Teşekkür ederim Sayın Başkan. dokuz Haziran iki bin on yedi tarihinde hain terör örgütü P K K'nın saldırısı sonucu yirmi iki yaşındaki öğretmen Şenay Aybüke Yalçın şehit olmuştu. Görevlendirildiği gün sosyal medya hesaplarından öğretmen oldum diyerek sevincini paylaşan, büyük bir sevgiyle bağlı olduğu ülkesine, milletine ve eğitime hizmet etmek için ailesinden uzağa göreve gitmişti. Şehit öğretmenimiz kısa görev süresinde öğrencilerin ve ailelerinin sevgisini ve saygısını kazanmış başarılı bir eğitimciydi. Şehadeti hepimizi, bütün Türk milletini üzüntüye sevk etmiştir. Ancak şehidimizin gözü arkada kalmamış, hain teröristlerden hesap sorulmuş ve sorulmaya devam etmektedir. Bu vesileyle on iki Temmuz iki bin on yedide yine P K K'nın saldırısı sonucunda şehit olan yirmi dört yaşındaki Necmettin öğretmeni ve memleketin her yerini vatan toprağı bilen tüm şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Aybükeler, Necmettinler, Fıratlar, Erenler, ruhunuz şad olsun. Vatan size minnettardır. Dün Yusuf İmamoğlu'nun şehadetinin ellinci seneyi devresiydi. Hain ellerden çıkan bir kurşunla şehit edildiğinde cebinde sadece otuz beş kuruş vardı İmamoğlu'nun. Üstelik üç gündür açtı. Vatan, bayrak, millet, devlet ve kutlu bir dava uğruna adanmış bir ülkü eriydi İmamoğlu. dört Ağustos bin dokuz yüz altmış sekiz günü ülkü davamızın ilk şehidi yirmi iki yaşındaki Ruhi Kılıçkıran'la başlayan ve vatan millet uğruna, davası uğruna yitirdiğimiz canlar akıllarımızdan ve gönüllerimizden bir an olsun çıkmamaktadır. Bu vesile,
Buyursunlar Sayın Başkan.
bu vesileyle başta merhum başbuğumuz Alparslan Türkeş olmak üzere vatanımızın varlığı, devletin bağımsızlığı ve şanlı bayrağımızın dalgalanması uğruna hayatlarını kaybetmiş olan ülküdaşlarımızı ve aziz tüm şehitlerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Teşekkür ederim.